Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor efendim. Sivas merkezden yolculuğumuza devam ediyoruz. Bize bu yolculuğumuzda eşlik edecek olan isimden sesleniyoruz efendim sizlere. Gökhan Mert'in yanından sesleniyoruz. Kendi sektöründe lider kuruluşundan bizlere bahsedecek. Siz değerli izleyicilerimiz için buyurun izliyoruz. Gökhan Mert, öncelikle bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza da hoş geldiniz diyoruz.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Sivas'a gelmişken önce bir sizinle tanışalım. Daha sonra da faaliyet gösterdiğiniz sektör üzerine sizlere sorularımız olacak.
Ben Gökhan Mert, bu firmanın genel müdürüyüm. Uzun yıllardır Sivas'ta ve çevrelerinde ticaretle uğraşıyoruz. Şu anda yaptığımız iş de duşakabin imalatı, banyo kapakları, menfez imalatı. Bunun üzerine çalışmalarımız vardır. En iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Öncelikle biraz tarihe, geçmişe gidersek. Eskiden banyolarımızda ne kullanırdı? Teknolojinin eşlik etmesiyle şu an nasıl bir hal aldı? Banyolarımızda neler görüyoruz?
Daha önce banyolarımızda duşakabin sistemiyle, tabi bu 10 yıl, 15 yıl öncesine dayanıyor. Duşakabin üzerine pek bir malzeme yoktu. Daha sonra teknolojiyle birlikte gelişerek banyo perdeleri imalatı başladı Türkiye genelinde. Daha sonra bunlar da ihtiyaca cevap vermeyince daha pratik mi diyeyim, daha temiz, daha şık, hijyenik, evet, duşakabinler üretilmeye başlandı. Duşakabinler daha önce mıka olarak üretilmişken daha sonra teknolojiyle birlikte, tamperli camlarla birlikte şu anda 6 milim, 4 milim, 8 milim duşakabinler üretilmektedir.
Siz de bunların hepsine hakimsiniz zaten. Peki bir banyoda ihtiyacımız olan şey, duşakabinde ihtiyacımız olan şey aslında neler oluyor? Ürünlerin kalitesi ve çeşitliliği hakkında ben sizlerden biraz bilgi almak istiyorum.
Şimdi duşakabin kenar profilleri alüminyum oluyor. Bunlar da cam olarak 4 milim, 6 milim, 8 milim de yeni kullanmaya başladık. Yani bizim tavsiye ettiğimiz, tercih ettiğimiz 6 milim. Daha şık, daha sağlam, daha güzel. Tabii bunların teker mekanizmaları da önemlidir. Bunların sağlıklı ve sağlam olması gerekli. Camların tamperli olması gerekli.
Biz bu alanda en iyisini yaptığımızı düşünüyoruz.
Peki kullanım alanlarına gelecek olursak, gerek otellerde olsun ya da ne bileyim işte konaklama yapılan diğer yerlerde, gerek evlerimizde zaten klasik. Bunlar farklılıklar gösteriyor mu?
Tabii. Şimdi mekanın ihtiyacına göre farklılık gösterebiliyor. Bir mekanda 6 milim cam kullanmak gerekiyorken diğer başka bir mekanda 4 milim kullanılabiliyor veya oranın kullanım açısıyla veya ne bileyim içerinin genişlik alanıyla ilgili değişik çalışmalar yapılabiliyor.
Peki kişiye özel mi çalışıyorsunuz ya da firmaya özel, yani bireysel ya da kurumsal mı çalışıyorsunuz? Yoksa hazır olan, var olan şeyi mi insanlara burada veriyorsunuz?
Hayır, hayır.
Bir imalatınız var, biraz bundan bahsetmek istiyorum ben.
Şimdi biz imalatımızda her keseye, her bütçeye ve her mekana uygun duşakabinler üretmekteyiz.
Gerek evlere.
Evet, gerek evlere, gerek otellere, ne bileyim yani ihtiyaç duyulan her yerde her türlü ihtiyaca cevap verebiliyoruz.
Bu ihtiyaca cevap verebilmeniz nereden kaynaklanıyor? İmalatı nasıl ve kendi hangi kısımları kendi bünyenizde gerçekleşiyor? Ben biraz imalat hakkında sizlerden bilgi almak istiyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim, uzun yıllardır bu iş üzerine tecrübemiz bulunmaktadır. Konuya hakimiz. Biz burada tamperli camları hazır alıyoruz. Profiller bize hazır gelir. Biz bunları işleyerek o alanın ihtiyacını karşılıyoruz.
Peki gelelim genelde arıza çıkartabilecek, çünkü bir işte ray sistemi ya da tekerlek sistemi var, işte ne bileyim bu tamper dediğimiz durumları var vesaire. Satış sonrası desteğiniz ne durumda ya da nasıl destek oluyorsunuz? Satış aşamasında neler gerçekleşiyor ya da size gelip hazır yaptırabiliyorlar mı? Biraz da bundan bahsedelim.
Tabii biz şimdi burada herkesin isteğine göre cevap veriyoruz ve satış sonrasında da herhangi bir arıza durumunda veya müdahale etmemiz gerektiğinde en hızlı bir şekilde müdahale ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Peki gelelim sizlere ulaşımı nasıl sağlıyoruz? Sizlere gerek Türkiye'den gerek yurt içi gerek yurt dışı nerelerden ulaşım sağlayabiliyorlar?
Evet. Cep telefonu, mevcut olan telefonlarımız.
Ekranda görmüş oldukları numaralardan.
Yani evet, onun haricinde internet sayfamız var. İnternet sayfamızda da Mert Duş olarak ulaşabiliyorlar.
Peki ürün çeşitliliğine gelirsek, tek bir çeşit yok herhalde.
Yok, evet, farklılık gösteriyor. Yani duşakabinin yanında banyo dolapları, kapakları, sürgü kapaklar, WC ve banyo menfez kapakları, Sineklik, plise sineklik birçok alanda hizmet veriyoruz yani.
Peki gelelim şu anki bulunduğumuz konumu, şu anki hizmet kalitesini diğer illere, çevrelere yaymak adına büyüme yolunda yaptığınız faaliyetler, uygulamalar, özellikle de genç girişimci arkadaşlarımız için burada franchise ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla biz çekirdekten yetişmeyiz. Uzun yıllardır bu işle uğraşıyoruz. Daha önce başka bir ticaretle uğraşıyorduk ama uzun yıllar bir geçmişimiz var ticaretle ilgili.
Bu da bir güven arz ediyor.
Yani tabii konuya hakim oluyorsunuz, her şeyi görebiliyorsunuz. Yani benim gençlere tavsiyem hangi alanda çalışıyorlarsa önce çekirdekten yetişmeleri gerekir. Yani sabretmeleri gerekir, çalışmaları gerekir. Yani zamanı geldiğinde de kendi yerleri olur, güzel bir işletmeler olur. Bunun için de çalışmak gerekiyor.
O zaman bizden bayilik almak istiyorlarsa sizleri bir ziyaret etsinler diyoruz.
Yani evet, zaten daha önce bayiliklerimiz var. Şimdi yeni makinalaşmamız var. Yeni makinalar geliyor. Yani ürünlerimizi son sistem yaptık. Daha hızlı, daha iyi hizmet verebilmek için yeni makinalarımızı bekliyoruz. Onlarla birlikte daha iyi bir hizmet sunacağımızı düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine buradan neler söylemek istersiniz ve güzel Sivas'ımıza?
Sivas'ımız soğuktur ama güzeldir. Buradan herkese selam ve sevgilerimi sunuyorum. Herkesin de Sivas'ı gelip görmelerini diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sektörler arası yolculuğumuzda inşaat sektörünün çok önemli bir yerinde yer alan kalite ve hizmetin buluştuğu yerden seslendik sizlere. Yolculuğumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek, bizden ayrılmayın diyoruz.